Hocam e, Bandırmaspor lige ağırlığını artık iyice koydu. E, ilk iki yarışının içinde, yani sadece playoff'un değil, ilk iki yarışın içinde kalacağını e, hissettiriyor. Her geçen gün daha e, e, oturaklı bir e, Bandırmaspor izliyoruz gibi düşünüyorum ben. E, Altay'da bildiğimiz gibi e, e, yani bir türlü e, şey yapamadı. Yani öyle e, e, taraftarının arzu ettiği noktaya yaklaşamadı bile. Yine öyle bir hafta oldu. E, ikinci devrede, yani ilk devre direndi ama ikinci devre Doğan Can Davas'ın ve Mücahit e, Albayrak'ın gollerine, ki Doğan Can'ınki penaltıdan geldi, karşı koyamayan Altay iki sıfırlık bir yenilgiyle yine taraftarlarını üzdü hocam. Bandırmaspor Altay maçıyla ilgili ne, nasıl bir değerlendirme yaparsın?
Valla bu Bandırmaspor şampiyon olamaz değerli kardeşim. Bir defa bu stat konusunu çözmeleri lazım. Bu Bandırmaspor'un oynadığı futbola yansıyor. Bandırmaspor dışarıda farklı top oynuyor, içeride farklı top oynuyor. Zaten sağ bir rüzgarın ortasına kurulmuş. Topu atıyorsun, pas atamıyorsun, topu atıyorsun, gitmiyor top veya fazla gidiyor top. Yani Bandırmaspor bu saha sorununu çözmesi lazım. Kendi oyununu da etkiliyor Bandırmaspor. Bandırmaspor Altay karşısında kendi oyununu da ortaya koyuyor. Ve ilk devresi sıfır sıfır bitti maçı. Bandırmaspor tepede, e, Altay ligin dibinde. Altay haftalardır herhalde ikinci haftadan beri hiç maç kazanamamış bir takım. Buna rağmen Altay iki tane vardan dönen sayılmayan golü var. İlk devre, ilk devre evet. İlk devre iki tane sayılmayan golü var Altay'ın. Vardan döndü yani. Ve öyle çok ince pozisyonlar yani. E, gol bulsa ilk devreyi Altay iki sıfır önde kapatır. Dedim ya, eğer skora göre konuşacaksak başka şeyler konuşacağız. Ama futbola göre konuşacaksak başka şeyler söyleyeceğiz. Stat konusu çok problem. Bu statla bu Bandırmaspor şampiyon olamaz ve olmasın da yani. Değil mi? Olmasın. Eğer bir takım, yani Süper Lig'de oynayacak bir takım stat konusunu çözemiyorsa, halledemiyorsa çıkmasın o Süper Lig'e yani. Bakın Karagümrük'ün haftalardır başlattığı bir mücadele var. Vefa Stadı'na dönmek istiyorlar. Statları yok çünkü. İdman yapacak sahaları yok, tesisleri yok. Ama Süper Lig takım. Onun için e, Bandırmaspor'u bu konuda büyük eksik olarak görüyorum ve e, istedikleri oyunu da oynayamadıklarını düşünüyorum. Yani bir hafta önce Eyüp maçında aldıkları galibiyet sanki onlara bir rehavet getirmiş. Ligin sonuncusu bu Altay'ı yeneriz diye sahaya çıkmıştı. Tamam, yenerler tabii, yani güç denge arada çok fark var.
Ama e, neredeyse ilk devreyi iki sıfır yenik kapatacaklardı. Bunu da görmek lazım. Yani benim o beğenmediğim tabiri Bandırmaspor için de geçerli. Yani bir tatsızlık var. Altay karşısında oynuyorsun kardeşim. Altay'ın sorunları acayip derecede şey yani çok fazla. Sen bu Altay karşısında çok daha farklı futbol oynaman lazım ama dediğim gibi saha, rüzgar, iklim e, bunların futbol oynamasını engelliyor. Bir de anlamadığım bir şey var ya. Stat ma- maçın başında tribün boştu. Maç oynandıkça tribünler doldu. Maç oynandıkça tribünler doldu. Ne biçim iş anlamadım ben de. Yani taraftarlar e, böyle <laughs> keyfe keder maça geliyorlar ya. İşte ilk yarım saat geçsin ondan sonra mı gideriz bakarız falan diyorlar. Bandırmasporlara da soruyorum bu ne, nasıl oluyor böyle yani? Maç başlarken taraftar yok. Maçın sonunda tribün dolu. Ee, nasıl oluyor arkadaş? Sormam lazım.
Bandırma takımı çok kritik bir galibiyet aldı bana göre. Yani e, Altay her ne kadar zor durumda olsa da maç boyunca Bandırmaspor'u zorladı. Tabii bunda e, Bandırmaspor'un da müsaade ettiğini görüyoruz. Eyüp maçındaki disiplin ve canlılığı bana göre yoktu Bandırmaspor'un. E, Eyüp maçında daha böyle daha yerleşimci, daha araştırıcı, daha mücadeleci bir oyun oynadığını görmüştük Bandırmaspor'un ama Altay karşısında bunu ben çok göremedim. Rakibe çok alan bıraktı, çok atak şansı bıraktı, pozisyon şansı bıraktı. Bilhassa maçın ilk yarısında önlem almakta rakip oyunculara çift santrafor oynayan e, Deniz'le Marco ile çift santrafor oynayan Altay'a karşı önlem almakta zorlandığını gördük e, maçın ilk bölümlerinde. E, tabii e, burada e, tabii Musa'nın direkt forvette yer alması e, ayrı bir parantezdi. Geçen maçta daha çok atak oyuncularını oynattığı için Musa'ya kadroda yer vermemişti. E, bu da e, Bandırma açısından e, bir önemli faktördü. Şu anda ligin üçüncü sırasında çok önemli. Yani şu anda lig bitse e, direkt playoff finali oynayacak bir durumda Bandırmaspor ve bazı kaybettiği maçları da yanıyordur açıkçası. Bugün beş puan geride ama iç saha maçında kaybettiği puan, öne geçtiği maçlarda kaybettiği puanları bence şu anda arıyordur ama şu anda puanları arayacak durum yok. Ligin devre arasından sonra bana göre gerçek maçlar başlayacak. Hem Bandırma açısından hem diğer takımlar açısından. O açıdan bugün bence Altay'a karşı e, çok çok önemli bir galibiyet aldı. Tabii maçın içerisinde tartışılan pozisyon pozisyonlar oldu. E, üç golün e, VAR'dan döndüğünü gördük. E, ikisi Altay'ın, biri e, Bandırmaspor'un. Yani milimlerle, santimlerle e, poz, dönen pozisyonlar. Ama sonuçta orada böyle bir uygulama var. E, VAR'a inanmak zorundasın. Teknolojinin yarattığı bir ortam bu. Ama Bandırma Teknik Direktörü mutlaka e, gol yemese de bu golleri yemiş saymalı bana göre.
Çünkü e, çok e, minik adımlarla e, iptal edilen goller var. Bazı açılardan farklı gözüken pozisyonlar var. O açıdan Taner Hoca e, bu golleri yedim sayıp ona göre önümüzdeki maçlarda e, Bandırma savunmasında e, tedbir alması gerekir diye düşünüyorum. Tabii Mücahit'in müthiş oyunu, attığı gol, e, yani teknik direktör değişikliğiyle forma bulan bir oyuncu Mücahit. Daha evvel Eren oynuyordu tahmin ediyorum. E, Mücahit'in forma bulması e, Bandırma savunmasının e, hem atak yönünden hem savunma yönünden e, oturaklı bir oyuncuya e, sahip olması anlamına geliyor. Tabii Taner Hoca e, iç sahada e, aldığı galibiyetle ikide iki yaptı Eyüp maçından sonra. E, bu da önemli. Bir teknik direktör hocam bundan iyi ne ister? E, yeni bir takıma gelmişsin, e, oyuncuları yeni tanıyorsun, sistemini otur, oturtuyorsun. Çok önemli bir deplasmana gidiyorsun. Oradan üç puan alıp Altay gibi önemli bir takıma karşı da üç puan alıp ikide iki yapıyorsun ve e, Bandırmaspor'un e, lig için üçüncülüğüne e, yükselmesini sağlıyorsun. Yalnız burada eleştirilecek bir yön varsa da e, Bandırma takımı tabii taraftar coşkusuyla oynayan bir takım. İç sahada da e, topu rakibe bırakarak bence e, yani çok böyle iki üç skor üstünlüğüne geçmeden e, topu rakibe bırakmamalı. Yani skoru a, alana kadar topu rakibe bırakmamalı. Kendi oyununu oynamalı diye düşünüyorum ben e, Taner Hoca'ya. Küçük bir eleştiri var. Tabii Altay takımı hocam, yani Altay takımında ben bir iki haftadır kıpırdanma görüyorum. Hiç de kötü futbol oynamıyor. Ama işte bir pozisyon şansı, şanssızlığı var. E bir son pasları verememe şanssızlığı var. Doğru arkadaşına pas verememe, yardımlaşmaya e, doğru zamanda gidememe e, zaafları var. Bunları gideren bir Altay'ın ben yani beş puan olduğuna bakmayın, her takımı zorlayacağını ben bu Bandırma maçında çok net gördüm. Tabii Deniz Kadak'ın dönmesiyle çift forvet e, sistemine dönen bir Altay takımı e, Bandırma takımını e, bir hayli zorladı. Tabii önemli bir ikili hocam ligimiz için Marco ile Deniz. Yani her takımın sahip olmak isteyebileceği bir ikili. E, onlar da e, ellerinden gelenin fazlasını yapmaya çalışıyorlar ama tabii zaman zaman savunmada yapılan hatalar, orta alanı boş bırakmaları e, ve tabii Ceyhun'un da tam olarak stoper mevkine adapte olamaması bence Altay'ın en büyük handikaplarından biri. Şu anda yani biz biraz dengeli futbol oynadığını söylüyoruz ama gerçekler başka hocam. Yani gerçekler ne diyor? Altay on sekiz puanla on sekizinci sırada beş puanla. Ligin son sırasında. Böyle de bir gerçek var. İyi futbol çok şey ifade etmiyor. Burası puan alma ligi. Altay'ın mutlaka bir an önce e, bu puanları toplaması gerekiyor. Yani teknik olarak baktığın zaman fiziksel olarak çok kötü durumda değil Altay takımı. Mücadele gücü olarak, teknik olarak da e, bir pas oyununda bir gelişme gösteriyor ama bunu icraata dökemezsen e, puanları alamıyorsun. Ama Altay'la İzmir'de oynamak her zaman zor. Çünkü Altay takımı geçen maçlarda da gördük. Sakarya maçında bilhassa gördük. Altay takımı takımına, taraftarı takımına sahip çıkan bir taraftar. O taraftarın coşkusuyla Altay'ın ben bu zorlu günlerden e, umuyorum yani. Aslında istiyorum da desem yalan olmaz. Bu zorlu günlerden kurtulacağını, e, kurtulması gerektiğini e, düşünüyorum ben. Yani doğru e, yapılanmayla, doğru hamlelerle belki de devre arası e, transfer tahtası açılacak. Yapacakları bir iki transferle Altay takımı belki de bir çıkış yakalayacak ve tekrar e, bu ligde kalacak. Bu ligde kalırsa Altay şampiyonluk gibi bir şeye e, bir şey yapmış olacak. Taraftar o duyguyla bakmalı bu lige.
Evet, geçen sene Gençler Birliği'nin yaşadığı heyecan gibi bir heyecan yaşayabilir bu durumda.
Aynen öyle.
Evet.
Ama Bandırmaspor'u beğenmedim, onu size söyleyeyim yani. Bandırmaspor bu kadrosuyla şampiyon olamaz, Süper Lig'e çıkamaz. Bakın burada daha yazıyorum yani, söylüyorum net bir şekilde. E, kızacaklar bana e, ama kızsınlar yani, diyebileceğim bir şey yok yani. E, geçen haftaki aldıkları Eyüp maçındaki galibiyet yanıltıcı onlar açısından. Bu hafta Altay karşısında aldıkları galibiyet de bence yanıltıcı. Yani bu, bu, bu takım bu statta bir şekilde havaya giremiyor. Anlatabiliyor muyum? E, ve daha farklı oyuncular lazım şampiyon olabilmek için. E, Bandırmaspor'un kadrosunu da bu açıdan e, yeterli bulmuyorum. Onu da söylemem lazım. Oyunu da yeterli bulmadım. <clears throat> Ama Levent Ayçiçek'i çok beğendim. iki üç sezondur Levent Ayçiçek, onu İstanbulspor'dan da tanıyoruz. E, Bandırmaspor'da gerçekten e, Altay karşısındaki en tehlikeli atakları Levent Ayçiçek yaptı diye e, söyleyebilirim. E, Altay'a gelince Altay'ın her şeye Fransız bir Fransız teknik adamı var. Yani derler ya Fransız kalmak diye. Gerçekten Fransız adam. Ne yapsın yani Altay düzeyinde bir takım çalıştırmamış hayatında. Diploması yeterli değil. E, Türkçe'ye hakim değil. E, kulüp zaten bu kadar sorunlarla boğuşuyor. Futbolcular mental olarak, ruhsal, psikolojik olarak çökmüşler. E, o da takımın başında. Her şeye Fransız bir adam. Yani. Ligi tanımıyor. Rakipleri tanımıyor. Anlatabiliyor muyum? E, kendi oyuncularını mental açıdan nasıl ayağa kaldıracak onların farkında değil. Yani adama da bir şey söylemiyorum. Yani kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışıyor.
E, Altay takımının yönetilemediğini defaatle söyledim. Yönetilemeyince de böyle sahada skorlar alıyorsunuz. E, teknik adam takımı öğrenmeye çalışıyor, ligi öğrenmeye çalışıyor, Türkiye'yi öğrenmeye çalışıyor. E, tabii o, onu bu takımın başına getiren başkan ve yönetim de istifa ettiler. E, kongre kararı aldılar yani. Şimdi niye getiriyorsun kardeşim? Bırak takımı altyapından adamlar çalıştırsın hiç olmazsa. E, kulüp bir daha bir borç yükünün altına girmez. Bir sözleşme taahhüdünün altına girmez. Anlam veremediğim şeyler. E, tabii Marco'nun da eski Marco olmadığını, onun da mental olarak çöktüğünü çok rahatlıkla görüyoruz ki bir iki tane çok önemli pozisyonu e, harcadı, vuruşlarını yapamadı. Bu da önemli. Altay'da gençler sırıtıyorlar. Bunu da rahatlıkla söylemem lazım. Gençler sırıtıyorlar, çalışmıyorlar. Yani ellerine bir fırsat geçmiş. Mesela Giresunspor örneği var. Gösterip duruyorum işte Giresun'un gençleri e, vallahi ortalığı yıkıyorlar yani. E, Altay'ın gençleri yatmışlar, uyuyorlar. Temassız futbol, e, halı saha futbolu, e, kuğu gibi oynuyorlar. Yani, kuğuların bale yapması gibi futbol oynuyorlar. E, topu gidip almıyorlar. Topun ve adamın peşinde koşar gibi yapıyorlar. E, böyle bir takımın puan alması, puanlar alması e, çok zor. Buna rağmen direniyor. Altaylı taraftarlar Bandırma'ya kalkmışlar. Kutluyorum onları. Gerçekten Altay'ın. Altay çok büyük bir kulüptür. E, zaten lakabı da Büyük Altay'dır Türkiye'de. Taraftarı da büyük taraftardır. Gitmişler takımlarını yalnız bırakmamışlar. Sonuç normal. Yani iki sıfır e, skor normal. E, Altaylı futbolcular, e, özellikle ihtiyar futbolcular, ben bunlara ihtiyar futbolcular diyorum. Ellerinden geleni yapıyorlar. Hepsi te- tebrik ediyorum, takdir ediyorum. E, karakterli adamlarmış. Hepsi sahada mücadele ediyorlar. Hiç onlara bir lafım yok. Gençleri eleştiriyorum. Niye mücadele etmiyorlar? Niye önlerine çıkan bu fırsatı değerlendirmiyorlar diye gençleri eleştiriyorum. Altay'ın ihtiyar oyuncularının hepsini teker teker tebrik ediyorum. Çünkü onlar bu ligde her takımda top oynayabilecek oyuncu. Emin olun. Hele kırk üçer yaşındaki İbrahim Öztürk'le Murat Uluç'u tebrik ediyorum. E, hafta arasında e, Türkiye Kupası maçını gittim, seyrettim. Murat Uluç orada iki tane gol attı. Hatta hat-trick yapabilirdi. Tarihe geçebilirdi. E, kolay kolay da kırılmazdı. kırk üç yaşında bir oyuncu Türkiye Kupası'nda hat-trick yapmış. E, fakat o arkadaşına gol attırmayı seçti. İki tane gol attı Murat Uluç. kırk üç yaşına rağmen. Düşünün yani ve kırk üç yaşındaki İbrahim Öztürk. Müthiş oynuyorlar yani. Hepsini tebrik takdir ediyorum. E, Altay'a karşı vefalarını gösteriyorlar. Ama gençler sıfır. Sıfırın altında. Hiçbir şey yapmıyor. Şeyi ayırıyorum. Efe Sarıkaya'yı ayırıyorum. Stoper Efe Sarıkaya'yı. O zaten bu on sekiz milli takım oyuncumuz aynı zamanda. Onu ayırıyorum. E, Altay takımını zor günler bekliyor. Onu görüyoruz. Bakalım Altay'ın on altı Kasım'da kongresi var. Nasıl bir yönetim olacak? Kurtulma ümidi var mı? Var tabii.
Yani kurtulma ümidi var mı? Var. Geçen sene sekiz puanlı Gençler Birliği'nin kurtulduğunu gördük bu ligde. Altay'ın da kurtulma ümidi var. Ümitsiz olmamak lazım. Ama tabii her geçen gün işler e, daha da çok zorlaşıyor. İşte futbolda Altay bunun bir örneği. Kötü yönetimler bir kulübü bu noktaya düşürüyor. Yani yönetim kötü olunca, futbol adına yanlış tercihler yapılınca işte bir takım bu duruma düşüyor. Altay bunun en iyi örneklerinden bir tanesi. Maalesef bu yönetim ve bundan önceki yönetim Altay'ı bu duruma düşürdü. İşte bu bile futbolda e, <laughs> ne, neyin niçin yapılamadığının en bariz göstergelerinden bir tanesi. İnşallah Altay küllerinden doğmaya alışmış büyük bir takımdır, büyük bir camiadır. İnşallah küllerinden yeniden doğar diyelim.
Evet, biz de tabii e, Büyük Altay'ı daha iyi yerlerde görmek istediğimizi defaatle tekrar etmiştik. Yine tekrar edelim. Bandırmaspor için de e, e, eksiklerini gidererek, işte stat eksiklerini vesaire gidererek Süper Lig özlemini e,
Kadro da eksik. Kadro da eksik. Onu söylemem lazım. Yani bu kadroyla şampiyon olunmaz. Hayal kurmasın.
ya takviye edilmesi lazım tabii. Biz e, kendi kendi bakış açımızdan doğruları söylüyoruz. E, Bandırmaspor'un e, daha güzel günler görebilmesi için neler yapılması gerektiğini söylüyoruz. Aslında sadece Bandırmaspor için değil, bütün takımlar için bunu yapıyoruz. E, eleştirilerimizi bazen e, işte taraftarlık bakışıyla e, işte e, yanlış yorumlayan izleyicilerimiz olabilir. E, evet, taraftar kendi açısından haklıdır her zaman ama futbolun da gerçekleri var. E, sadece e, taraftar bakışıyla futbol bir yere varmıyor. Bandırmaspor eğer şampiyon olmak istiyorsa işte eksiklerini hoca söylüyor. Altay düzelecekse nasıl düzeleceğini de hoca söylüyor. E, biz e, de vesile olduğumuz için tabii ki memnunuz. E, ayrılırken e, Bandırmaspor ve Altay taraftarlarını da kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz.